Herkese merhabalar arkadaşlar. PES 2021 Mobil'de yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, pazartesi günü gelecek olan Club Selection, Manchester City, Manchester United, Chelsea ve Villarreal oyuncu analizini yapacağız ve max seviyelerine bakacağız. Top açılımı yapmaya değer mi değmez mi? Bir de arkadaşlar 4. yıl kampanyası etkinlikleri devam ediyor biliyorsunuz. Pazartesi günü bir challenge eklenecek arkadaşlar. Challenge'da da işte her maç yaptığımızda sözleşme bileti, işte antrenör veya yönetim beceri desteği, bu üçünden bir tanesini verecek arkadaşlar. Böyle bir challenge gelecek. Bunları kazanabileceğiz arkadaşlar. Yani 4. yıla özel sadece bu eklenmiş olacak. Match day'ler yenilenecek. Ve 4 tane kulüp selection gelecek. Chelsea, Manchester City, Villarreal ve Manchester United. Bir de arkadaşlar bir konu var. Hemen o konuya da değinmek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz ücretsiz Messi verildi. Sonra daha sonrasında Ronaldo verildi. Şimdi bundan sonra da acaba Rashford verilir mi diye bununla alakalı dedikodular başladı. Hemen bu konuya bir değinmek istiyorum. Biraz araştırma yaptım arkadaşlar. Kesin bilgi olmamak kaydıyla, yani resmi bilgi yok arkadaşlar biliyorsunuz. Son saniyelerde, son birkaç gün kala bu bilgiler belli oluyor. Ondan dolayı kesin olmamak kaydıyla Rashford'un bu Euro 2020 ile alakalı etkinlikler, kampanyalar, güncelleme gelmeden önce oyuna gelme ihtimali, ücretsiz bir şekilde oyuna verilme ihtimali var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu anda söylentiler başladı. İnşallah doğrudur diyelim. 11'inde biliyorsunuz Türkiye-İtalya maçıyla Euro 2020 başlamış olacak arkadaşlar. Az bir zaman kaldı şurada. 3 hafta gibi bir zaman kaldı. Hatta 3 haftanın altına bile düşmüş olabilir. Dediğim gibi arkadaşlar o bir milli takım yaması, bir güncellemesi olacaktır oyuna. Onunla birlikte belki de bir kampanya gelip yine Rashford'u da hediye edebilirler diye düşünüyoruz. Söylentiler var, bakalım arkadaşlar. Belki daha sonraki güncellemelerde, daha sonraki kampanyalarda da olabilir arkadaşlar. Bu bilginiz olsun ama Rashford da bekleniyor. Bakalım hangi kart olacak? Farklı bir kart mı çıkartacaklar yoksa bu 102'lik kartı gibi bir kart mı gelecek? Onu tabii ki bilemiyoruz. Zamanla bekleyip göreceğiz. Dediğim gibi belki Euro 2020'nin güncellemesiyle belki gelebilir veya farklı bir ilerleyen zamanlarda gelebilecek bir kampanyayla da gelebilir arkadaşlar diyelim ve hemen analizimize başlayalım. Şimdi haftaya Perşembe günü ikon olaraktan Liverpool geliyor arkadaşlar biliyorsunuz. Hemen onların oyuncularına bir bakalım. Steven Gerrard 97 normal hali, takımını seçtiğimizde 99 oluyor. Fernando Torres yine 97, takımını seçtiğimizde 99. Michael Owen yine 97, takımını seçtiğimiz zaman 99 oluyor. Üçü de 99 oluyor arkadaşlar. Üçü de gerçekten muazzam özelliklere sahip oyuncular. Fernando Torres diğer Torres'e göre biraz daha Özellikleri sanki düşük gibi kalıyor ama yine de iş yapacağını düşünüyorum. Michael Owen keza yine aynı şekilde. İkisi de çok iyi oyuncular. Michael Owen bende zaten var biliyorsunuz arkadaşlar. 5 tane gelmişti Steven Gerrard'ı bulmaya çalışırken. Hemen pazartesi günü yani yarın gelecek olan kulüp selection'lara bakalım. Chelsea'den başlayalım. Hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Sadece top açılımı yapmaya değer diye değerlendirip veya değmez diye değerlendirip o şekilde devam edeceğim arkadaşlar. 96 Kante mutlaka top açılımı yapmaya değer bir oyuncu olduğunu düşünüyorum Kante'nin arkadaşlar. Çok da güzel özellikleri var. Daha önce kaç defa geldi? 2-5 defa gelmiş. Bulamayan arkadaşlarımız varsa Kante için belki top açılımı yapılabilir. Jorginho 96 genel derece olsa da top açılımı yapmaya değecek bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Thiago Silva 95 genel derece. Defansif özellikleri çok iyi. Chelsea kadrosu kuranlar için ben de kuruyorum arkadaşlar. Ben de top açılımı yapacağım büyük ihtimalle. Bence çok iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Defansif özellikleri çok iyi. Ziyech'e baktığımız zaman 95 genel derece. Yani sağ açıkta bu tarz çok fazla oyuncu var. Top açılımı yapmaya değmez. Chilwell 95 genel derece. Sol bekimizde yani ücretsiz Davies'i hesaba katarsak top açılımı yapmaya değecek bir oyuncu değil. Mason Mount 98 genel derece. Top açılımı yapmaya değecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Bende de yok zaten, bulmaya çalışacağız. James son oyuncumuz 96 genel derece. Özellikleri de fena değil ama bir James için de top açılımı yapmaya değmez diye düşünüyorum. Yani kısacası şuradan baktığımız zaman Kante, Thiago Silva ve Mason Mount için top açılımı yapılabilir. Hemen Manchester City'ye geçelim. Manchester City, Kevin De Bruyne birçok kişinin sevdiği oyuncu. Ama ben PES oyunda, yani oyunda sevmiyorum arkadaşlar. Gerçek hayatta gerçekten muazzam bir oyuncu ama buradaki özellikleri, oyun tarzı bana uymuyor pek fazla. Ama seven arkadaşlarımız çok var. Top açılımı yapmaya değecek bir oyuncu. Sterling 98 olarak geldi. Özellikleri gerçekten güzel duruyor. Bitiriciliği biraz kötü olsa da top açılımı yapılmaya değer bence. 98 genel dereceyle. Bernardo Silva 96 seviye gelmiş. Baktığımız zaman sağ açıkta yani birçok kişi de Kulusevski gibi, işte Ferran Torres gibi, Greenwood gibi herkes pazardan, marketten aldı zaten. Bernardo Silva için değmez. İlkay'a bakalım. 94 genel derece, standartların da kalmış bir oyuncu. Top açılımı yapmaya değmez. Walker'a baktığımız zaman 94 genel derece. Özellikleri fena değil ama 94 birçok sağ bek oyuncu var herkeste. Sadece onun için top açılımı yapılmaz. Stones 93 genel derece, standartlarda kalmış bir oyuncu. Philip Foden 97 genel derece, top açılımı yapmaya değecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Ofansif orta sahada da sadece 96'ya düşüyor.
Zinchenko 93 genel derece, standartlarda kalmış bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Geçtik. Yani buradan Manchester City'den Kevin De Bruyne, Sterling ve Foden, yani bu 3 oyuncu için top açılımı yapmaya değer olduğunu düşünüyorum. Onun dışında değmez arkadaşlar. Yani bu tarz oyuncularınız varsa veya aynı oyuncularınız varsa top açılımı yapmaya değmez. Villarreal'e baktık. 94'lük Parejo. Baktığımız zaman çok ağır bir oyuncu ama duran top, alçaktan pası iyi, fena değil. Ama sadece bunlar için top açılımı yapmaya değmez. Gerard Moreno 95 genel dereceymiş. Özelliklerine baktığımız zaman 96 bitiriciliğiyle dikkat çekse de top açılımı yapmaya değmez. Çok fazla o tarz oyuncular var elimizde. Pau Torres 96 genel derece, 96 defansif farkındalık, 99 top kazanma, 85 hız, 97 fiziksel temas. Gerçekten bu çok iyi bir oyuncu gözüküyor arkadaşlar. Pau Torres özelliklerini çok beğendim açıkçası. Boyu kaçmış? 1.92. Ama işte gelme ihtimali çok düşük. O yüzden Albiol'e baktık. 99 defansif farkındalığı olsa da yani fena değil. Özellikleri yine standartların üstünde olduğunu düşünüyorum Albiol'un. Asensio 92 genel derece olmasına rağmen farkındalık 98, refleks 97, yakalama 99, 1.89. Fena özellikleri yok. Alcacer 94 genel derece, özellikleri standartların bir tık üstünde diyebiliriz. Ama sadece onun için top açılımı yapılmaz. Manu Trigueros Ross 92 genel derecelik bir göbek oyuncusu. Standartlarda kalan bir oyuncu. Geçtim. Moi Gomez 91 genel derece. Yine standartlarda kalan bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Villarreal'den baktığımız zaman arkadaşlar Pau Torres için sadece top açılımı yapılır. Gerçekten çok güzel bir stoper. Top kontrolü var, hızı var. Fiziksel teması çok iyi. Defansif farkındalığı falan çok iyi. Değerlendirilebilir ama işte bu kadar oyuncunun içinde de 300 MyClub parasını buraya heba etmek biraz kötü olur bence. Manchester United'a baktık. Cavani özellikleri gerçekten çok iyi duruyor bence Cavani'nin. Baktığımız zaman hava hakimiyeti de var. Bitiriciliği, ofansif farkındalığı 96 genel dereceyle top açılımı yapmaya değer. Paul Pogba 96 genel derece, bulmak istediğim oyunculardan bir tanesi Pogba. Özellikleri çok iyi duruyor. Bitiriciliği bir tık daha böyle 85 yeşil olsaydı tadından yenmezdi gerçekten Pogba'nın. Bissaka 95 genel derece, yani elinde olmayanlar için top açılımı yapmaya değecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Yani daha önce 3, 6, 7 defa gelmiş. Herhalde olmayan yoktur diye düşünüyorum. Van de Beek standartlarda kalan bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Top açılımı yapmaya değmez. Luke Shaw 95 genel derece.
Özellikleri standartların bir tık üstünde diyebiliriz. Ama sol bek tabii Luke Shaw için top açımı yapılır mı? Manchester United kadrosu için ancak yapılır. Lindelöf özellikleri standartların bir iki tık üzerinde, hatta iki tık diyebiliriz. Yine Manchester kadroları için top açılımı yapılabilir. Henderson 92 genel derece. 92 olmasına rağmen farkındalığı ve refleksi 99 arkadaşlar. Dikkatimi çekti 1.88'lik Henderson. Greenwood zaten biliyorsunuz markete gelmişti. Herkes de bol keseden var. O yüzden Greenwood'u değerlendirmeye gerek bile yok. Yani baktığımız zaman Manchester kadrosuna Cavani, Pogba, Van de Beek, Van Bissaka ve Lindelöf için top açılımı yapmaya değer diye düşünüyorum. Ben zaten United ve Chelsea'den yapacağım büyük ihtimalle. İkisinden de top açılımı yapacağım arkadaşlar. Videomu da burada noktalandırıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Rashford konusunda önümüzdeki haftalarda Euro 2020 güncellemesi gelecektir diye düşünüyorum. Belki o güncellemeyle birlikte gelir, bir kampanya düzenlenir veya ondan sonraki kampanyalarda olabilir bu arkadaşlar. Dediğim gibi kesin bilgi değil, sadece söylenti şu anda başladı. Yabancı kanallarda, yabancı sayfalarda da bunu gördüm. Bu bilgiyi de size aktarmak istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.